Tekrardan merhaba. Son iki videomuzda internet üzerinden e, bulacağımız hazır S Q L scriptleriyle e, hazır veri tabanlarını oluşturma veya işte tablolar ekleme e, üzerine konuşmuştuk. Ama bulacağımız her S Q L scriptiyle biz tabii ki veri tablo, veri tabanı, veri ta, ve tabloları üretebiliyor olsak da bunlara veri eklenmesi bazen çok zahmetli olabiliyor eğer script'in içinde bunlar zaten eklenmemişse. Şimdi e, bunun da bir çözümü var. Yani e, oldu ki on tane tablodan oluşan bir tane e, veri tabanımız var ve otuzar tane kırkar tane kayıt olmasını istiyoruz. Tek tek e, on çarpı otuzdan üç yüz tane insert satırına tek tek yazmakla uğraşmak çok mantıklı değil gibi. Ama bunun da bir çözümü var. Bunun çözümü de size şimdi bir site göstereceğim. Daha sonra da uygulama yapacağız. Burada Mockaroo diye ben aramıştım. Mockaroo e, sitesi mock'tan geliyor. Mock, e, kimisi dummy diyor, kimisi e, fake diyor. Bu tip böyle dataları üretmek için bir site. Bu sitede e, değişik formatta dosyalar üretebiliyorsunuz, datalar üretebiliyorsunuz ve bunları indirebiliyorsunuz dilerseniz. Dilerseniz copy paste alabiliyorsunuz. Bunlardan işte C S V, JSON, S Q L ki biz bunu kullanacağız. Excel, X M L gibi değişik böyle bir sürü farklı formatta veri üretebiliyorsunuz. <clears throat> Şimdi biz veri kendi yereldeki veri tabanımıza bakalım. Kendi veri tabanımızda hemen açtım ekranımı. Ee, şöyle tam ekranda yapayım. Ee, MySQL eksi u root eksi p diyordum. Şifrem yoktu ve girdim. Hemen show uh, databases dedim. Baktım. Ee, evet, bunlardan e, bu e, bir önceki videoda bu veri tabanlarından bazılarını zaten beraber kurmuştuk. Bunlardan bir tanesi özellikle employees in, e, script'inde insert into satırları yoktu. Yani veri tabanının içinde e, veri yok. Sadece tablolar üretilmiş ama veri yoktu. Hemen bakalım. Use employees dedim. E, employees'e geçtik. Show tables dedim ve geldi tablolar. Hı. Employees var. Bir de employees veri tabanının içinde employees diye bir tane sütun var.
Şimdi önce bir şurayı system C L S diyeyim. Ekranı temizledim. Ee, sütunlara bakalım. Show um, show columns in employees diyeyim. Ee, employees tablosundaki sütunlara bakıyorum. İşte bu benim için çok önemli bir şey. Çünkü ben e, Mockaroo sitesinden veri tabanını e, üreteceğim, işte o oraya S Q L script'i üreteceğim sitede e, bu özellikleri bilmem gerekiyor ki e, ona göre e, verilerimi ürettirebileyim veya S Q L script'ini üreteyim. Ona göre alıp o script'i alıp kendi yerel makinamda çalıştıracağım ve böylece e, onlarca, yüzlerce, belki binlerce veriyi e, çok basitçe veriyi eklemek için hazır bir script e, üretmiş olacağım. Şimdi bu veri tabanında altı tane e, bu bu e, employees e, tablosunda altı tane veri var. Bunlardan bir tanesi e, primary key, empno, iki tane tarih, bir tane enum ve first name, last name var. Şimdi ben bunları kullanarak e, Mockaroo sitesinden e, bir script üreteceğim. I D diye bir e, sütun adım yoktu. Onun adı empno'ydu. Değil mi? Empno diye yazdım. E, row number'da row number integer demek aslında. E, satır numarası gibi. Ve e, blank boşluk demek. Burada yüzde kaçı boş olsun diyor. Yani ben veri üreteceğim. bin tane veya yüz tane veri üreteceğim. Ve elli dersek yüzde ellisi boş olacak. Yarısını boş bırakacak demektir. Ama tablonun kendisinde bakın null değil diyor ya, no diyor. Demek ki null olamaz. Yani boş olamaz. Baktığımda hepsi için aynı şey geçerli. Ee, hiçbiri null olamaz. O zaman ben hepsinde e, blank'i, yani buradaki bütün e, oluşturacağım değişkenlerde blank'i yüzde sıfır olarak bırakacağım. Emp no vardı. First name ve last name ikisi de vardı. Bakın e, first name'e basalım mesela. Burada değişik değişik hazır veri tipleri var. Yani yüzlerce belki veri tipi vardır. Ee, işte burada kullanılan diyelim ki app name, yani bu uygulama ismi gibi vesaire e, basit isimler nerededir? Böyle tek tek aramaya. Ha, mesela first name burada. Bakın Jim, Mark, Sasha gibi işte şurada Avrupa'daki first name'ler ya, ya da kadın first name'leri, erkek first name'leri bu şekilde e, burada hazır olarak veriliyor. Full name dersek e, ad soyad beraber, aynı zamanda e, last name de herhalde vardır. Last name olarak, evet, last name de last name olarak burada çıkmış. Burada bu, burada hemen hızlıca aramada yapabiliyoruz. Ama bizim zaten şu anda e, o ikisi e, first name ve last name hazırda. Last name, last name, first name'i değiştirelim. Çünkü biz onu up yapmıştık. Bu sefer oil pin first name olsun. Evet, çok problem değil. Böylece üç e, sütunu hazırlamış olduk. Ben de e-mail diye bir e, sütunum yoktu benim tablomda. Hemen bakayım. Ne vardı? Emp no, birth name, e, birthday, ha, birth date, date formatında not null olacakmış. Onu hemen e, yapalım. Şu e-mail yoktu benim. E, birth date dedim. Şimdi buraya geldim. E, tabii ki bu bir tarih olacak. Tarihi seçtim. Şimdi S Q L'in, MySQL'in standart tarih formatı yıl yıl tire ay ay tire gün gündü. Bunu seçmem gerekiyor. Yoksa e, script'i çalıştırdığımda hata verir. Şimdi bir de mantıksal olarak bakalım. E, burada e, tarihler hangi tarihten hangi tarihe kadar son bir yılı vermiş standart olarak. Ama bu benim çok işimi görmez. Çünkü insanlar, yani bir yaşındaki bir yaşından daha küçük olanları çalıştırıyormuşum gibi mantıksal bir hata var. Bunu değiştireyim. Tarihi değiştireyim. Ha, şöyle değil, direkt şuradan sileyim. Mesela bin dokuz yüz seksenden iki bin diyelim. iki bin yılına kadar e, doğmuşlar olsun. Heh, gender'a geldik. <clears throat> Şimdi gender özel bir tip. Yani iki olasılık var. Kadın veya erkek. Şimdi ben e, burada gender'ın ha, enum tipinde verilmiş. M ve F olacakmış. Hemen bakayım bu mümkün mü? Gender tipinin özelliklerine bakayım. Şuradan gender dedim. Ha, çok güzel bak. Gender male, female, e, non-binary diyor ama şurada abbreviated var. M F. Bunu seçeyim. Bu benim aynı zamanda yereldeki e, tablomla da uyumlu olacak. Çünkü o da M ve F olarak e, tanımlanmış baştan. E, bu, bu, bu tablonun oluşturma scriptini de görebiliyoruz. Onu da birazdan bakalım. Şunu bitirelim. Son e, bir hire date var. İşe alınma tarihi. Onu da benim I P adresim yok normalde. O yüzden hire date dedim. Bu da bir I P adres değildi. Bu da bir e, date'ti. Date time'ı seçtim. E, işe alınma tarihleri Böyle biraz daha geniş tutalım. iki bin on iki olsun diyelim. iki bin on iki bin yirmi üç arası heh, tarih formatını yine e, MySQL'in standart haline getirdim. Evet, burada şimdi sütunlarla ilgili ayarları yaptım. Devam ediyorum. Aşağı geçiyorum. Rows diyor. Rows dedi kaç tane satır üretecek? Kaç tane veri üretecek? Bana bin tane lazım değil. Ee, otuz tane yeter. Ama isterseniz bin tane de üretebilir. Burada S Q L olacaktı. S Q L'i seçtim ve tablo adı. Benim tablo adım employees. Tablo adını da veriyorum çünkü tablo adı insert into e, pardon sütun adı e, hem tablo hem sütun adı <clears throat> değil mi? E, ikisi de employees'di. Şimdi bakalım. Şuradan aşağıdan preview'u seçtim. Bana evet bana dedi ki e, employees değil mi? E, tablosuna şu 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 bir emp no, first name, last name, birthday, gender, hire date bunları ekleyeceğiz. Value'larda bakın bir Rachel starting bin dokuz yüz seksen bir M falan işte işe alınma tarihi iki, üç, dört, beş, otuz tane vermiş. Ben bunları kopyaladım. Ben kopyala dedim. Bunu kapatmama da gerek yok. Buraya geldim. Burada kontrol V dedim. Yapıştırı var mıydı? Kontrol V dedim. Dedim. Diyemedim. Tekrar alayım. Bir kere ters basınca şey oldu herhalde. Evet, şurada tekrar seçeyim. Kontrol copy dedim. Kontrol C'ye bastım. Klavyeden buraya geldim. Kontrol V'ye bastım. Bakın aralarda dikkat ederseniz query ok one row affected yazıyor vesaire. Böyle en son olan herhalde çalışmadı sadece. Onu da ben şöyle bir kere Enter'a basayım. Çalıştırayım. Dedim çalışmadı. Heh, çalıştı. Şimdi böylece eğer yaptıklarım doğruysa employees tablosuna otuz tane veri girilmiş olması lazım. Select all from employees dedim. Baktım. Evet. otuz tane hem de otuz rows in set diyor. otuz kişiyi eklemiş. İlk birincisini okumuştuk. Rachel Starting'de evet burada bu şekilde e, Mockaroo sitesinden aldığımız veriyi buraya eklemiş olduk. Tekrar e, şuraya bakalım. Burada bir şey daha söyleyeceğim. Eğer isterseniz, eğer herhangi bir tablonuz yoksa siz e, şurada include create table diyor ya, bunu işaretleyerek bakın preview dediğinizde yukarıya gördünüz mü? Create table diyor. Yani önce tabloyu oluşturacak. Daha sonra bizim işte o otuz tane ki e, insert, insert into veri ekleme satırımız onun altına gelmiş oldu. Yani employees tablomuz olmasaydı da biz tablo ismini burada vererek oluşturtabiliyorduk tablo yoksa. E, bu şekilde yine e, dummy data ya da fake data sistemimize ekleyebiliyorduk. Son bir şey daha e, şöyle demiştik. E, ben istersem e, bu, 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 bu tablonun e, yani employees tablosunun e, şeyini görebiliyordum, değil mi? E, oluşturulduğu script'i. Onu show create table e, employees dersem, evet, gördüğünüz gibi bana e, onun D D L e, komutunu gösterdi. Yani bu tablo nasıl oluşturulmuş bana burada e, verdi. Değil mi? Şu şekilde create table demiş. Emp no, integer, not null falan filan. En son gelmiş, bakın primary key'di. Burada eklemiş, primary key olduğunu eklemiş. Evet, bu şekilde e, elimizdeki boş bir tabloya internet üzerinden Mockaroo e, sitesini kullanarak e, veri ekleyebiliriz. E, şimdilik hani burada tabii ki başka sitelerde mutlaka vardır. Ama e, benim en çok kullandığım e, site burası, e, çok pratik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.